Evet, iki bin yirmi bir aslında e, Türkiye toplumu açısından da e, çok krizli e, bir yıl oldu ama Kürtler açısından da krizli bir yıldı. Çünkü iki bin yirmi bir yılında e, gerçekten e, Türkiye e, zaten yönetilemeyen bir ülkeydi ve iki bin yirmi birde bu krizlerle birlikte hem ekonomik krizin hem pandemi sürecinin iyi yönetilememesi hem de bazı sosyal krizlerin e, birleşmesiyle birlikte hükümetin, iktidarın artık Türkiye'yi yönetemediği çok açık bir şekilde ortaya çıktı. E, açıkçası e, Kürtler açısından da bunu ifade etmekte elbette ki e, fayda var. Çünkü e, Kürtler açısından da e, bu yıl, iki bin yirmi bir yılı e, çok büyük beklentilerin ama bu beklentilerle birlikte e, A K P hükümetinin e, Kürtlere yönelik e, saldırılarının ve Kürtleri tasfiye etmenin, Türkiye'yi, Kürtleri demokratik siyasetin dışına itme yöntemlerinin çok daha yoğunlaştığı bir dönem oldu. Çünkü Kürtler açıkçası yani geçmiş dönemlerde de belki bu tür krizlerle karşıya, karşı karşıya kaldı ama en büyük krizle aslında bu dönem karşılaştı. Çünkü pandeminin başlamasıyla birlikte aslında H D P'nin, H D P'li belediyelerin, H D P'li siyasetçilerin çok büyük bir baskı altına girdiğini de ifade etmekte fayda var. Çünkü H D P'li belediyelere kayyumlar özellikle pandemi dönemi gerekçe gösterilerek ya da bu bir fırsat olarak değerlendirildiği için çok yoğun yaşandı. Ve bu aynı zamanda hem demokratik siyasete bir müdahaleydi hem de Kürtlerin kendi içerisindeki dayanışmasının pandemiden kaynaklı ama sadece pandemiyle sınırlı tutmamak gerekir tabii ki. Diğer krizlerle birlikte Kürtlerin bir araya gelmesini, Kürtlerin dayanışmasını ve Kürtlerin gerçekten diğer ki halklarla, diğer toplumlarla da buluşmasını engelleyen bir anlayışla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla iki bin yirmi bir Türkiye açısından, Türkiye'nin siyasi yönetimi açısından büyük bir kriz yaşandı. Bunu işçisi ayrı bu bedeli ödedi, Kürdü ayrı ödedi, emekçisi ayrı ödedi, kadını ayrı ödedi ve çok büyük gelişmeler yaşandı bu dönem açısından. Örneğin işte kadınlar açısından şunu söyleyelim. Bir İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi bile tam anlamıyla kadınlara yönelik bir müdahaleydi aslında. Kadınların yıllardır yaşamış olduğu taciz, tecavüz, baskı, katliam gibi meselelerle birlikte bir daha yüzleşmesi oldu. Ama sadece kadınlar değil, dediğim gibi işçinin, emekçinin, Kürdün, e, muhalif kesimlerin, e, A K P'nin yanında durmayan her kesimin aslında iki bin yirmi bir yılında ödediği büyük bedeller oldu. Ama şu da oldu, sadece bir bedel ödeme meselesi olarak bakmamak gerekiyor tabii. Çünkü her şeye rağmen e, muhalif kesimler, başta Kürtler, e, H D P sokaklara da indi, sokaklarda da oldu. E, halkla buluşmalar gerçekleştirdi, halklarla bir araya geldi. E, bunu her türlü engellemeye karşı yaptı. Yani büyük bir engel var karşımızda. Çünkü e, iktidar e, H D P'nin e, halklarla buluşmasını, halkla e, bir araya gelmesini istemeyen ve bunu engellemeye çalışan bir anlayışa sahip. Ama bütün bunlara rağmen e, biz e, halkın yanında olmaya devam ettik. E, özellikle yaz aylarında e, gitmediğimiz yer, dokunmadığımız insan, temas kurmadığımız kesim kalmadı diyebilirim. E, bu insanlara büyük bir moral verdi. Bu da önemliydi iki bin yirmi bir açısından. E, evet, böyle bir e, zulüm var, e, böyle bir faşist ortam var. İnsanların sokağa çıkmasına bile izin verilmeyen bir dönemde pandemi gerekçe gösterilerek her türlü engele rağmen H D P alanlardaydı. Yani H D P Türkiye toplumunun her kesiminin yanındaydı. Karadeniz'deydi, sel felaketi karşısında, orman yangınlarında Antalya'daydı. Ee, yine işte kayyumlar meselesinde Kürtlerin yanındaydı. Dolayısıyla H D P aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında bir umut da vaat etti Türkiye toplumuna, Türkiye halklarına. Yani iki bin yirmi biri bu iki şekilde değerlendirmekte fayda var. Türkiye'de adaletin olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Yaşanan çok somut şeyler var. Emine Şenyaşar ailesi başta olmak üzere. Yarın Roboski'nin onuncu yıl dönümü örneğin. Ee, yine e, cezaevlerinde e, yaşanan hak ihlalleri ve oradan çıkan cenazeler, hasta tutukluların e, yaşamlarını yitirmesi ama aynı zamanda cezaevlerinde başlı başına yaşanan hak ihlalleri. Bütün bunlar Türkiye'de aslında adaletin olmadığını bizlere çok net olarak gösteriyor. Çünkü e, bu iktidarın e, özellikle son zamanlarda e, Türkiye'de adalet adına, demokrasi adına, hukuk adına hiçbir şey bırakmadığını hepimiz çok yakından görüyoruz ve buna tanıklık ediyoruz. Adalet talebi sadece bir kesimin değil, Türkiye toplumunun tamamının söylediği ve istediği bir mesele. Çünkü bu adaletsizlikten sadece H D P ya da H D P'liler değil aslında Türkiye'de her kesim şikayetçi. Çünkü İşte adaletin olmadığı bir ortamda mağdur olanlar sadece Kürtler olmuyor, sadece H D P'liler de olmuyor. Gün geliyor başkalarını da vuruyor bu adaletsizlik. Dolayısıyla ben adalet talebinin sadece H D P kesimi tarafından ya da sadece Kürtler tarafından değil, Türkiye toplumunun tamamının sahip çıkması gereken bir mesele. Çünkü bu iktidar adaletsizliği uygularken insan ayrımı yapmadan uyguluyor ve buradan bütün kesimler mağduriyet yaşayabiliyor. Bugün biz yaşıyorsak yarın başka kesim yaşayabiliyor. Bunun örneklerini çokça sıralayabiliriz. Ama dediğim gibi adaleti sahiplenmek, adaleti istemek sadece H D P'nin işi olmamalı, sadece H D P'nin talep ettiği bir mesele olmaktan acilen çıkmalı. Açıkçası toplumda büyük bir öfke var, bir öfke birikmesi var. Bütün bu öfke elbette ki özellikle İmralı cezaevinde başlayan ama diğer cezaevlerine ve toplumun tamamına sirayet eden bir mesele olarak da ele almak gerekiyor tecriti. Fakat en derin ve en acımasızı elbette ki İmralı cezaevinde yaşanıyor. Çünkü geçen bayramdan itibaren herhangi bir görüşme yapılmıyor. Bu Türkiye'de çıkarılan yasaların bile iktidarın kendi eliyle yok sayıldığı ve yoksa kendi eliyle yok saydığı bir mesele haline geldi. Çünkü bu yasaları biz çıkarmadık. Bu yasalar var ama var olan yasalar işletilmiyor, var olan yasalar uygulanmıyor. Bu kime yapılıyor? Sadece İmralı cezaevine şimdilik yapılıyor ama giderek daha çok yaygınlaşan, giderek daha çok derinleşen bir hal aldı zaten. Tecrit ne demektir? İzole edilmektir. Yani bir insanı bulunduğu yerde hiçbir iletişim kanalları olmadan kendisiyle baş başa bırakmak bir insan hakları suçudur. Bir ihlaldir çünkü bu. Dolayısıyla İmralı cezaevinde Sayın Öcalan'a ve yanındaki diğer tutuklulara, hükümlülere bütün bunlar uygulanırken aslında A K P hükümeti kendi yasalarını çiğniyor. Avukat görüş hakkı kim olursa olsun, nerede olursa olsun, hangi cezaevinde olursa olsun bütün tutukluların ve hükümlülerin kullanacağı bir haktır. Ee, yine kendi aile görüşleri, sadece aile görüşü değil elbette ki, onlarla telefon hakkı bile e, bütün tutukluların ve hükümlerin kullanacağı haklar arasındadır. Ama bu bugün itibariyle işte uzun bir süredir aslında İmralı cezaevinde hem Sayın Öcalan'a hem de e, yanındakilere, e, diğer üç kişiye de e, uygulanmıyor. E, bu e, Türkiye toplumunda elbette ki e, bir öfkeye, bir Karşı çıkışa nedendir ve biz acilen bu tecridin ortadan kaldırılması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Bugün de bu noktadayız. Yani tecrit bir insan hakları suçudur ve bu suç işleniyor Türkiye tarafından. C P T'nin raporlarına rağmen avukatlar gidemiyor. C P T'nin raporlarına rağmen aile görüşleri gerçekleşmiyor. C P T en son yayınlamış olduğu raporunda da bir hak ihlali olduğunu ifade etmiştir. Ee, İmralı cezaevinde Sayın Öcalan'ın ve diğerlerinin e, avukatlarıyla ve ailesiyle görüşme hakkının olduğuna dair bir rapor var. Ama bu rapor bile e, bugün e, A K P iktidarı tarafından e, yok sayılıyor. E, yine buna bağlı olarak söyleyeyim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bu yönlü bir kararı var. E, çünkü Sayın Öcalan'ın avukatlarının AİHM'e başvurusu var. E, AİHM'in e, vermiş olduğu kararda da e, böyle bir gerçeklik var ama e, AİHM kararları da işte e, İmralı Cezaevi ile ilgili olan da yine Selahattin Demirtaş'la ilgili olan da e, hükümet tarafından e, ne yazık ki uygulanmıyor. E, bütün bunlar karşısında H D P olarak biz e, bir an önce tecritin e, bitmesi ve Sayın Öcalan'ın avukatlarıyla ve ailesiyle acilen görüşme yapmasının önemli olduğunu bir kez daha ifade edelim. Şimdi Kürtler her dönem açısından fa- farklı farklı işte sıkıntılar, bedeller ödediler. Bunu biliyoruz, bunun farkındayız. Ama bu dönem daha çok ağırlıklı olarak aslında cezaevlerindeki hak ihlallerini ifade etmekte fayda var. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi son bir ay içerisinde bile birçok insan yaşamını yitirdi. Bu insanların özellikle adli tıp kurumu başta olmak üzere oradan çıkan raporların bile çok siyasi olduğunu ifade etmekte fayda var. Çok ağır hasta olmalarına rağmen gittikleri yerellerde ya da bulundukları yerlerdeki hastanelerden cezaevlerinde tek başlarına kalamama raporunu almalarına rağmen adli tıptan çıkan raporlar bunun tam aksini gösteriyor. Dolayısıyla biz Adli Tıp Kurumu'nun çok siyasi kararlar aldığını biliyoruz ve bu siyasi kararlar doğrultusunda da siyasi tutuklular ne yazık ki tahliye olmuyor, serbest kalmıyor ve yaşamlarını cezaevlerinde yitirdiklerine tanık oluyoruz. Çok nadir birkaç kişi son aşamaya geldiği andan itibaren tahliye oldular. Bunlar da evlerine bile gidemeden hastanelerde yaşamlarını yitirdiler. Yani demek istediğim son aşamalara kadar işte ya son birkaç gün kala Yaşamını yitirmesine son birkaç gün kala tahliye oluyorlar ya da hiç tahliye edilmeden cezaevlerinde böyle bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. H D P olarak bu konuda elbette ki hem hukuki olarak hem de siyasi olarak birçok girişimimiz oldu. Ama son dönemlerde özellikle en son Garibe Gezer'in yaşamını cezaevinde yitirmesiyle birlikte artık cezaevlerinde yaşanan sorunlar, hak ihlalleri, bütün bunlar bizim en önemli gündemlerimizden bir tanesi oldu. Aysel Tuğluk meselesi yine aynı şekilde. Aysel Hanım'la geçen hafta bir görüşme gerçekleştirdim. En son görüşmemi bir buçuk yıl önce yapmıştım. Yani pandemi başlamadan önce yapmıştık. O zaman da hastaydı. Fakat ben bu sefer çok daha kötü gördüm Aysel Hanım'ı. Hani bir buçuk yıllık ara arada Aysel Hanım'ın daha da ağırlaştığını, artık konuşmakta bile zorlandığını, hareketlerinde çok önemli kısıtlamalar olduğunu ve cezaevi idaresiyle de yaptığımız görüşmede onların da bu durumun farkında olduğunu ve Aysel Hanım'ın bir an önce bir ceza ertelemesiyle mutlaka tedavisinin dışarıda yapılması gerektiğini daha önce de söyledim, şimdi de söylemek isterim. Ve Aysel Hanım'ın durumunda olan birçok insan var aslında. Sadece aynı hastalıkla ifade etmek belki doğru olmayabilir ama çok farklı hastalıklar taşıyan, işte Mehmet Emin Özkan gibi ya da başka başka hastaların, hasta tutukluların aynı durumda olduğu ve tedavilerinin gecikmesiyle birlikte de işte o istemediğimiz durumlar yaşanabiliyor. Biz en azından geriye kalanların, şu an hasta tutukların sayısı çok fazla. Sadece birisini söyleyip elbette ki onun öne çıkmasını istemeyiz ama Aysel Hanım da bu ülkede siyaset yapmış, milletvekilliği yapmış bir kadın arkadaşımız. Dolayısıyla hem onun hem diğer hasta tutukluların bir an önce tahliyelerinin gerçekleşmesi, cezalarının ertelenmesi ve tedavilerinin dışarıda yapılması için bir kamuoyuna ihtiyaç var. Bir duyarlılığa ihtiyaç var. Çünkü bu çok insani ve çok vicdani bir mesele. Buraya biz siyaset üstü bir konu olarak bakmak zorundayız. Bir insan eğer hastaysa ve yaşamını tek başına idame ettiremiyorsa bir cezaevinde, bununla ilgili kararlar mutlaka bu iktidar tarafından verilmelidir. Yoksa bunun vebali hepimizin üzerinde kalır ve bu vebal ağır bir vebaldir. Bunu özellikle ifade etmek isterim. A K P hükümeti her zaman için kadınlar, her zaman kadınlar için bir tehlikedir aslında. Bunu ben başka yerlerde de söyledim ve tehlike olmaya da devam ediyor.
Kadınların İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere yaşadıkları her türlü mağduriyet, yaşadıkları her türlü sorun başlı başına aslında bütün kadın örgütlerinin, kadın kurumlarının ve kadın siyasetçilerinin ortak takınacağı bir tutum ve ortak alacakları bir mücadele kararıyla ancak baş edilebilir bir mesele olacaktır bence. Çünkü özellikle A K P hükümeti döneminde kadınların yaşadığı işte katliamlar, tacizler, baskı, şiddet, erkekler tarafından şiddete uğraması, bütün bunlar gittikçe yükselen bir ivme kazandı ve kadın haklarını savunanlar, kadın örgütleri, kadın kurumları bence bu konuda yetersiz kaldı. Hepimiz yetersiz kaldık. Bunun içerisine kendimizi de katıyoruz tabii ki siyasi bir parti olarak. Dolayısıyla ben e, hani e, en azından iki bin yirmi birde e, bunu çok gerçekleştiremedik ama iki bin yirmi iki e, yeni bir süreç olabilir kadın meselesi üzerinden. E, ve iki bin yirmi ikide e, bütün bu yaşadıklarımıza e, hani bir kişi daha eksilmeyeceğiz e, sloganı üzerinden ya da şiarı üzerinden e, çok daha örgütlü bir duruma e, ve ortak bir mücadeleye ihtiyaç olduğunu e, ifade etmek istiyorum. Bunun elbette ki zeminleri ve bunun gerçekleşmesi için mutlaka zaman ayarlanmalı, mutlaka bu zeminler oluşturulmalıdır. Sadece sekiz Mart'larda, sadece yirmi beş Kasım'larda bir araya gelen ve ortak açıklamalar yapan bir durumdan artık çıkmak zorundayız. Çünkü bu yeterli değil demek ki. Geçmişte yaşananlar bize bunu gösteriyor. O yüzden herkesin bu konuda, bütün kadın kurumlarının, kadın örgütlerinin ve siyasi partilerdeki bütün kadınların, kadın aktivistlerin, herkesin bu konu üzerinde çok daha fazla bir yoğunlaşmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden iki bin yirmi iki ortak zeminlerin yaratılması için bir vesile olmalıdır bence. Bir kişi daha eksilmeyelim diye. Şimdi tabii çatışmalı politikalar, savaş politikaları ülkeyi ne hale getirdi hepimiz çok yakından biliyoruz. Dış politikada gerçekten başarısız bir hükümet var. Bütün komşu ülkelerle çatışma halinde olan, sadece kendi menfaati üzerinden, sadece kendisinin bir kez daha iktidar olma yollarını ve yöntemlerini çatışmalı ortamlardan ve savaş politikalarından kesinlikle vazgeçmeyen bir anlayışa sahip olan bir anlayış ve bir yönetim var bugün bu ülkede. Biz kesinlikle bütün sorunların, başta komşu ülkelerle yaşanan sorunlar olmak üzere dünyanın her yerinde Türkiye'nin, özellikle Orta Doğu açısından tabii ki daha önemli ama sadece Orta Doğu değil, bugün Türkiye Avrupa ülkeleriyle de çok barışık bir ülke değil. Dolayısıyla hani kendi menfaatleri üzerinden yaklaştıkları için bütün bu sonuçların, bu çatışmaların, savaşların mağduriyeti Türkiye halkları oluyor, Türkiye toplumu oluyor. Ve yaşanan bütün bu ekonomik krizin sebebi de bu aslında. Çünkü bütün ülke kaynakları farklı yerlere aktarılıyor. Yani bir barışa aktarılması gereken kaynaklar, ülkenin kaynakları ne yazık ki işte komşu ülkelerde yaşanan çatışmalı ortamlara gidip oraya girmek, orayı işgal etmek, orada örneğin durmak gibi bir anlayış var. Biz H D P olarak bütün bunların yanlış politikalar olduğunu ve olması gerekenin bir barış politikası çerçevesinde müzakere ve diyalog yöntemlerinin kullanılması olduğunu söylüyoruz. Evet, son zamanlarda kimyasal silah kullanımı çokça ifade edildi ve biz bu konuyla ilgili soru önergeleri de verdik. Milletvekili arkadaşlarımız verdiler bakanlıklara. Ancak bunun karşılığında yine susan ve suçunu örtbas etmeye çalışan bir durumla karşı karşıya kaldık. Kimyasal silah kullanmak da bir insan hakları ihlalidir ve suçudur. Dolayısıyla H D P olarak bu konuların takipçisi olmaya elbette ki devam edeceğiz ve ediyoruz. Ama kimyasal silah kullanma konusunda Türkiye'nin bu konuyla ilgili acilen bir açıklama yapmaya ve varsa böyle bir şey ki var olduğunu özellikle o yerlerde yaşayanlar bize ifade ediyorlar ve bize iletiyorlar. Çünkü bunlarla birlikte sivil ölümler çokça yaşanıyor. Dolayısıyla bu konunun bir an önce açığa çıkması, açığa çıkarılması gerektiğini söylüyoruz ve bunu ısrarla sormaya da devam edeceğiz. H D P bu konunun takipçisi olacak bundan sonra da. iki bin yirmi iki yılı büyük bir ihtimal bir seçim yılı olacak zaten. H D P olarak her yönüyle seçime hazır bir partiyiz. Bunu söyleyebilirim. Hazırlıklarımızı yaptık ve erken seçim çağrısını da çokça ifade ediyoruz zaten. Her ortamda, her platformda bunu söylüyoruz. Çünkü Türkiye artık yönetilemiyor ve bir erken seçime de ihtiyaç var. Bu erken seçimle birlikte tabii iki seçim yapılacak.
Zamanında da yapılsa, erken de olsa sonuçta Türkiye halkları bir şeye karar verecek. Ya bir demokratik geleceğe karar verecek ya da bir karanlık geleceğe karar verecek. Yani A K P hükümetinin tekrardan aynı sonucu alması şu an yaşananlardan çok daha beter, çok daha fazla bir durum arz edecek. O yüzden Türkiye halkları demokratik bir geleceği istemek zorunda, istemek durumunda. Biz de bütün bunlarla birlikte demokratik bir ittifakı nasıl örebiliriz ve A K P hükümetine karşı elbette ki demokratik yollarla, seçim yollarıyla artık onlarla değil, bu ülkenin demokratik bir anlayışla ve demokratik bir yapıyla yönetilmesi yönünde tercih yapacağız. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle milletvekili seçimi aynı gün yapılacak ve insanlar bu iki tercih içerisinde de geleceğini belirleyecek aslında. Ve bizim milletvekilliği seçiminde tabii ki bir ittifaka ihtiyacımız yok. Biz demokratik ittifak derken daha güçlü bir şekilde parlamentoya girmeyi hedefliyoruz aslında. Daha fazla sandalye sayısıyla, daha farklı kesimlerle, örneğin bugün H D P içerisinde olmayan çok farklı kesimler var. Bu kesimleri de içimize alarak işte üçüncü yol dediğimiz yol aslında budur. Yani daha farklı, daha çoğulcu, daha renkli bir kesimle parlamentoda çoğunluk sağlamaktır aslında. Dolayısıyla demokrasi ittifakı dediğimiz şey aslında bu. Evet, biz bir deklarasyon yayınladık ve bu deklarasyon önemli ölçüde aslında bizim seçimlere, sadece seçimlere yaklaşımımız olarak değil, Türkiye'nin geleceği açısından da saydığımız bütün maddelerdeki görüşlerimizdir. İşte kadın konusudur, ekoloji konusudur, adalet konusudur, Kürt meselesidir. Bütün bu konular içerisinde ya da bütün bu konularda H D P'nin bakış açısı, beklentileri ve bununla ilgili, bu konularla ilgili tutumu budur. Kim buna evet diyorsa, bu yani Cumhurbaşkanlığı seçimi için elbette ki geçerli olan bir şey ve Cumhur İttifakı'nı bir kenara bırakıyoruz. Çünkü ülkeyi bu hale getiren zaten Cumhur İttifakı'dır ve biz A K P'nin ya da Cumhur İttifakı'nın artık bu ülkeyi yönetemediğini söylüyoruz. Dolayısıyla diğer kesimlere çağrımızı yapıyoruz. Yani Cumhur İttifakı'nın dışında kalan kesimlere bu çağrıyı yapıyoruz.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de adaylar üzerinden kesinlikle bir tartışma yürütmüyoruz. Bizim için önemli olan bir isim değildir ya da herhangi bir partinin çıkaracağı bir aday değildir. Önemli olan Türkiye'nin geleceğidir. Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun geleceğidir. O yüzden Demokrasi İttifakı'nın böyle bir şeye de örneğin işte Cumhurbaşkanı adayı kim olursa olsun ama bizim ilkelerimiz etrafında eğer bir araya gelebiliyorsak o zaman tekrar bir oturma, bir müzakere etme ve bir konuşma gerekliliği ortaya çıkabilir. Dediğim gibi şu an açısından bizim özellikle milletvekili seçiminde herhangi bir arayış içerisinde olmadığımızı söylemeyi özellikle belirtmek isterim ve bunu söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimi içinde Türkiye'nin geleceği açısından herkesin elini taşın altına koyması gereken bir dönem olarak da görebiliriz bu dönemi. Şartlar, koşullar ne olacak şu an belki çok bir şey söyleyemeyiz ama zamanı geldiğinde elbette ki adayları, adayı değerlendiririz. Mecliste tabii şu an görüşme yaptığımız partilerden sadece C H P'nin milletvekili var. Saadet Partisi bir kişiyle temsil ediliyor. Gelecek ve Deva Partisi'nin milletvekilleri yok. Ama sadece meclis değil tabii ki burada amaç. E, tabii yarın Cumhuriyet Halk Partisi ile yapacağımız görüşmede bu önerimizi onlara da sunacağız ama e, o, e, C H P ile birlikte bir ortak önergenin e, meclise sunulması diğer partilerin de dışarıdan destek vermesiyle ortak bir görüntü e, vermektir. Yani ortak görüntüye bugün e, büyük bir ihtiyaç var. E, önemli görüşmeler ve istişareler elbette ki yapıyoruz. İşte geçen hafta Saadet Partisi ile yaptık. Bugün Gelecek Partisi ile, yarın da Deva ve C H P ile görüşmelerimizi yapacağız. Ama ortak verdiğimiz görüntü bile Türkiye toplumuna büyük bir cesaret veriyor. Yani biz bunu biliyoruz ve hissediyoruz. Böyle bir görüntünün olması için evet Türkiye toplumu bizi teşvik etti. Çünkü geçen görüşmelerde ortak görüntü verilmemişti yapılan ziyaretlerde. Bu büyük bir eleştiriye de konu olmuştu. Ama bu sefer o eleştirileri baz alarak ortak görüntü vermenin önemli olduğunu düşünerek en azından Türkiye toplumuna muhalefet partileri bir araya gelip sizin sorunlarınızı konuşuyor, istişare ediyor ve gelecek açısından bir çaba içerisinde olduğumuzu da onlara yansıtmaya çalışıyoruz. Bu bizim elbette ki Merkez Yürütme Kurulumuzda aldığımız bir karar. Dört siyasi partiyi ziyaret etme konusu. Bunların ben önemli olduğunu ve giderek daha da fazla ve yaygın olması gerektiğini, seçimlere kadar en azından bu görüşmelerin olmasının büyük bir faydası var. Evet, H D P olarak iki bin yirmi ikinin açıkçası Türkiye toplumunun huzur içerisinde, refah içerisinde yaşayabileceği bir ortama ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve biliyoruz. O yüzden de çok beklentilerimiz var elbette ki, işte A K P iktidarını göndermek, seçimlerde güçlü bir H D P olarak ortaya çıkmak, mecliste büyük bir çoğunlukla söz sahibi olmak, yine kadınların özellikle hem kendisini bulabildiği, sözünü söyleyebildiği bir partide daha fazla eşit temsiliyet. Çünkü biz eşit temsiliyet diyoruz ama hala biz bile eşit temsiliyeti yakalamış durumda değiliz. Ee, olası bir seçimde e, bütün kadınlara sözümüzdür. Çok daha fazla kadın e, siyasetçi ile söz sahibi olmayı hedefliyoruz. E, dolayısıyla ben e, iki bin yirmi ikiden umutluyum. E, H D P olarak umutluyuz. E, var gücümüzle e, çalışıyoruz. T-, e, toplumun tüm kesimlerine ulaşmaya çalışıyoruz ve onların e, itirazlarını dinliyoruz. Onların e, sitemlerini, eleştirilerini e, kendimize bir görev ve sorumluluk olarak aslında e, alıyoruz. Her eleştiri bizi büyütüyor, bunu e, söylemekte fayda var. E, ve bütün bu eleştiriler doğrultusunda iki bin yirmi ikiye H D P hazır. E, ama bu hazırlık e, elbette ki e, H D P'nin e, halktan almış olduğu, tüm e, Türkiye halklarından almış olduğu e, cesaretin, moralin e, ve iddianın e, büyük bir payı olduğunu söyleyebilirim. Halk buluşmaları bize büyük bir e, umut verdi, büyük bir güç verdi e, ve kararlılığımıza e, özellikle büyük bir e, kararlılık kattı. O yüzden ben Türkiye toplumu H D P'den beklentilerini mutlaka görecektir. Mutlaka bunun bir karşılığı da olacaktır, öyle ifade edeyim. iki bin yirmi ikinin herkese başta insan hakları, demokrasi, adalet konularında iyi şeyler getirmesini umut ediyorum ama sadece umut etmekle kalmayıp bunun sorumluluğunu, bunun görevini de yerine getireceğimizi de belirtmek istiyorum.